Sevgili dinleyiciler, iyi günler. Bugün on dokuz Şubat iki bin yirmi bir Cuma. Türkiye'nin en etkili ve güvenilir haber kanalına, Ajans İstanbul YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu hafta yaşanan en sıcak gelişmelerle karşınızdayız. İlk haberimiz on Şubat iki bin yirmi birde Irak'ın kuzeyindeki Gara bölgesinde başlatılan Pençe Kartal iki harekatı ile ilgili. P K K'lı teröristler tarafından üçü askeri personel olmak üzere toplam on altı vatandaşımız şehit edildi. Haber hafta sonu Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar tarafından duyuruldu. Hulusi Akar yaptığı açıklamada P K K ve diğer terörist unsurları etkisiz hale getirmek, hudut güvenliğimizi sağlamak ve daha önce güvenlik nedeniyle açıklanmayan teröristler tarafından kaçırılan vatandaşlarımızla ilgili istihbaratı teyit etmek ve gerekli müdahalede bulunmak maksadıyla uluslararası hukuktan doğan meşru müdafaa haklarımız doğrultusunda başlattığımız harekatta üçü sözde üst düzey yönetici olmak üzere kırk sekiz terörist ölü, iki terörist ise sağ olarak ele geçirilmiştir dedi ve şöyle devam etti. Harekat bölgesinde faaliyetlerimiz devam ederken yoğun çatışmalara mütakip kontrol altına alınan mağarada yapılan aramalarda teröristlerce alıkonulan masum ve silahsız on üç vatandaşımızın naaşlarına ulaşılmıştır. Harekatta vatandaşlarımız şehit eden mağaradaki teröristlerin tamamı etkisiz hale getirilmiştir diye konuştu. Yapılan bu vahşete söylenecek fazla bir söz bulamıyorum. Alçakça katledilen şehitlerimize Allah'tan rahmet, ailelere ve yakınlarına sabır diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Bir diğer haberimize geçelim. Maalesef yine üzücü bir olay. Ünlü psikolog ve yazar Doğan Cüceloğlu on altı Şubat iki bin yirmi bir günü İstanbul'da yaşadığı dairede yaşamını yitirdi. seksen üç yaşında hayata veda eden Cüceloğlu, Türkiye'nin yetiştirdiği çok değerli bir bilim insanıydı. Evinde yürürken ayağının takılması sonucu başının üzerine düşen Doğan Cüceloğlu, evdeki görevlinin durumu sağlık ekiplerine haber vermesine rağmen kurtarılamadı. Eve gelen sağlık ekipleri Doğan Cüceloğlu'nun hayatını kaybettiğini tespit ettiler. Ölümüne ilişkin başlatılan soruşturmaya dair yapılan incelemelerde adli tabip Cüceloğlu'nun aort damarında yırtılma olduğunu ve buna bağlı olarak ölümünün gerçekleştiğini belirledi. Kendisi ölümüyle tüm okurlarını ve sevenlerini yasa boğdu.
kırktan fazla bilimsel makalesi yayımlanmış, çeşitli topluluklara bilimsel psikoloji çerçevesinde gelişim seminerleri sunmuş ve çok sayıda kişisel gelişim kitabı ile Türk insanının duygu, düşünce ve davranışlarını incelemiş, ömrünü insanların iyiliğine adamış çok önemli biriydi. Onu hep derin düşüncelere dalmamıza sebep olup hayatımıza ışık tutacak sözleriyle hatırlayacağız. İşte onlardan biri. Aklını gönlünün değerleriyle yöneten insan yaşamının efendisidir. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Tüm sevenlerinin başı sağ olsun. Huzur içinde yat Doğan Cüceloğlu. Bu hafta yaşanan diğer çarpıcı gelişme ise Pınar Gültekin davasında gerçekleşti. Bildiğiniz gibi Pınar on altı Temmuz iki bin yirmide Muğla'nın Ula ilçesinde yalnız yaşadığı evden ayrıldıktan sonra ailesinin kızlarından haber alamamaları üzerine kayıp ihbarında bulunmasıyla jandarma ekiplerince arama çalışmaları başlatılmış, aramaların beşinci gününde Muğla'nın Menteşe ilçesinde ormanlık bir alanda genç kadının cansız bedeni bulunmuştu. Pınar Gültekin'in eski erkek arkadaşı olduğu öne sürülen, evli ve bir kız çocuğu babası olan Cemal Metin Avcı tarafından katledildiği ortaya çıktı. Duruşmanın geçtiğimiz gün görülen celsesinde canavarca hisle ve eziyet çektirerek kasten öldürmek suçundan tutuklu yargılanan Cemal Metin Avcı'nın tutukluluk halinin devamına karar verilirken, suç delillerini yok etme, gizleme veya değiştirme suçundan tutuklu durumda bulunan kardeşi Mertcan Avcı'nın ise adli kontrol şartıyla tahliye edilmesine karar verildi. Mertcan Avcı'nın H T S baz ve sinyal kayıtlarından tespit edilenlere göre cinayet mahallinde bulunmasına rağmen adli kontrol şartıyla tahliye edilmesi kamuoyunda büyük yankı uyandırdı. Muğla Cumhuriyet Başsavcılığı ve Gültekin ailesinin avukatı karara itiraz ettiklerini belirtti. Ülkemizde kadın cinayetleri ve kadına yönelik şiddet son yıllarda Türkiye'nin en önemli yapısal sorunlarından birisi haline gelmiştir. Türkiye'de kadınları şiddetten koruyabilecek, başta İstanbul Sözleşmesi olmak üzere yasalar mevcuttur. Bu yasal haklar, kadınların uzun süredir yürüttükleri mücadeleler sonucunda kazanılmıştır. Ancak geçen yıl, son on yılın en yüksek sayısına ulaştığı görülen kadın cinayetlerinin sayısındaki artış, mevcut yasaların varlığının Türkiye'de kadın cinayetlerini azaltmadığını, bir başka ifadeyle mevcut yasaların Türkiye'de kadınları koruyamadığını gösteriyor gibi duruyor. Ancak kadın cinayetlerinin önlenememesindeki asıl sorun yasalar mı yoksa yasaların uygulanma şekli mi? Bence bunun üzerinde biraz durup düşünmekte fayda var. Masum insanları ve toplumun en önemli yapı taşını oluşturan, üreten, geleceğimizi şekillendiren kadınları, insanlıktan nasibini almamış bu canilerden korumak için zamanında ve yerinde müdahale edilmesi ve daha caydırıcı cezalar verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Sevgili dinleyiciler, haberlerimiz şimdilik bu kadardı. Yaşanan diğer sıcak gelişmelerle tekrardan karşınızda olacağız. Doğru haberi tarafsız bir şekilde ulaştırmak için çıktığımız bu yolda bizi dinlediğiniz ve destek olduğunuz için teşekkür ederiz.